Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde Tera Yatırım hissesini ele alıyoruz. Ama bunu biraz farklı yapacağız. Hisseleri bir hasta gibi düşünün. Biz de bugün Tera Yatırım'ı masaya yatırıp tepeden tırnağa bir teknik check-up'tan geçireceğiz. Bakalım test sonuçları, yani veriler bize hissenin sağlığı hakkında neler söyleyecek. Hadi başlayalım. İşte bütün meselenin özeti bu soruda gizli. Güncel teknik göstergeler, grafikler, rakamlar, bütün bunlar bize hissenin durumu hakkında ne fısıldıyor? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Analize dalmadan önce şöyle bir hastanın genel dosyasına bakalım. İlk izlenimimiz ne? Hisse bir süredir ciddi bir baskı altında ve önemli bir düşüşün belirtilerini gösteriyor. Şimdi bu belirtilerin kökenine inmek için bir dizi test yapmamız gerekecek. Karşımızdaki en net semptom bu zaten. Fiyatta çok keskin bir düşüş var ve daha da önemlisi günün en dibinden kapanış yapmış. Yani toparlanmaya dair en ufak bir ışık bile göstermemiş. İşte bu durum bizi daha derin bir inceleme yapmaya itiyor. Peki, o zaman testlere geçelim. Tıpkı bir doktorun teşhis koymak için hastanın kan değerlerine, tansiyonuna bakması gibi, biz de şimdi bir dizi teknik göstergeye bakarak hissenin hayati değerlerini kontrol edeceğiz. İlk bakacağımız şey momentum, yani hissenin enerjisi, hareket etme gücü ne durumda? Bu düşüşün arkasında ne kadar kuvvetli bir irade var? Momentum göstergeleri bize tam olarak bunu anlatacak. Bakalım sonuçlar ne diyor? Ve ilk test sonucumuz geldi bile. Göreceli güç endeksi, yani hepimizin bildiği adıyla RSI, 25,26 gibi oldukça düşük bir seviyede. Bu hissenin iç gücünü ölçen en temel göstergelerden biri ve sonuç pek de parlak değil. Peki bu kadar düşük bir RSI ne anlama geliyor? Kısaca şu demek, hisse o kadar yoğun ve sürekli bir satış baskısına maruz kalmış ki artık aşırı satım bölgesine girmiş. Yani piyasa tabiriyle malı o kadar çok satmışlar ki hisse resmen nefes alamaz hale gelmiş. Sadece RSI değil, diğer testlere baktığımızda da tablo maalesef benzer. MACD göstergesi sinyal çizgisinin fersah fersah altında. MAMA ve FAMA göstergeleri arasındaki makas açılmış, negatif bir görünüm var. TRIX zaten eksi bölgede. Kısacası hangi teknik göstergeye baksak hepsi sanki hep bir ağızdan aynı şeyi söylüyor. Düşüş trendi güçlenerek devam ediyor, momentum çok zayıf. Bütün bu momentum testlerini özetleyecek olursak ortaya çıkan sonuç çok net. Hisse için şu anda yokuş aşağı gitmek, yukarı tırmanmaktan çok daha kolay, çok daha zahmetsiz görünüyor. Şimdi sıradaki testimize geçiyoruz. Bu biraz daha farklı bir analiz. Lineer regresyon. Kulağa karmaşık gelebilir ama mantığı basit. Bu test hissenin istatistiksel olarak normalde gitmesi gereken yoldan ne kadar saptığını, yani patikadan ne kadar çıktığını ölçüyor. Ve sonuç gerçekten çok çarpıcı. Eksi %42,95. Bu, hissenin normal trend kanalından ne kadar ciddi ve ne kadar büyük bir sapma yaşadığını gösteren devasa bir rakam.
Gelin bu sayıyı daha anlaşılır bir dille ifade edelim. Bu şu demek, hisse senedinin fiyatı son dönemdeki trendine göre olması beklenen yerin neredeyse yarısı kadar altına düşmüş. Ve bu düşüş çok hızlı bir şekilde gerçekleşmiş. Evet, bütün testler tamam. Kan değerlerine baktık, röntgeni çektik, bütün sonuçlar elimizde. Artık o nihai teşhisi koyma zamanı geldi. Teşhis bu kadar net, bu kadar açık, hisse teknik olarak güçlü bir düşüş trendinde ve neredeyse bütün göstergeler negatif sinyal üretiyor. Tartışmaya pek yer bırakmayan bir tablo var karşımızda. Teşhisi koyduk. Peki bundan sonra ne olacak? Yani hastanın geleceği, prognozu ne? Şimdi bu geleceğin seyrini belirleyecek olan o en kritik fiyat seviyelerine, yani o kilit rakamlara odaklanacağız. İşte önümüzdeki savaş alanı tam olarak bu. Aşağıda 147.07 seviyesi var. Burası son kale gibi. Düşmemesi gereken en kritik destek. Yukarıdaysa bir toparlanmadan bahsedebilmek için önce 161.53'teki pivot noktasını, sonra da 168.77 direncini aşması gerekiyor. Ama bakın, bu seviyeler arasında bir tanesi var ki resmen her şeyin kilidi o. İşte o rakam 161.53. Bu seviye hissenin sağlığında bir iyileşme olup olmayacağını, trendin dönüp dönmeyeceğini anlamak için bakacağımız en ama en önemli yer. Yatırımcılar için bir nevi kırmızı çizgi. Peki bu kilit seviyelere göre hastanın önünde ne gibi seçenekler var? Yani tedavi planı ne olabilir? Aslında buradan sonra hissenin gidebileceği iki ana yoldan bahsedebiliriz. Gelin bu olası senaryolara bakalım. Gördüğünüz gibi iki senaryo var masada. Birincil ve daha olası görünen negatif senaryoda fiyat o son kale dediğimiz 147,07 desteğini test ediyor. Eğer burası da kırılırsa düşüş daha da derinleşebilir. Diğer yanda ise daha pozitif bir senaryo var. Hani hisse çok satılmıştı ya, işte o aşırı satım bölgesinden bir tepki alımı gelebilir. Bu alımlar fiyatı önce o sihirli rakam olan 161,53'e, sonra belki de daha yukarılara doğru itebilir. Evet, bütün testleri yaptık, teşhisi koyduk, olası senaryoları yani prognozu konuştuk. Şimdi de bütün bu bilgileri bir araya getirip doktorun son sözünü söyleme zamanı. Toparlayalım. Bu analizden çıkarmamız gereken en net sonuç bu. Temkinli olmakta büyük fayda var. Gözümüz kulağımız o 161.53 seviyesinde olacak. Fiyat o rakamın üzerine kalıcı bir şekilde çıkmadan tamam hisse iyileşiyor, trend döndü demek için maalesef henüz çok erken. Ve analizimizi size bir soruyla bitirelim. Bütün bu teknik veriler ortadayken sizce piyasada ne olmalı ki? Nasıl bir gelişme yaşanmalı ki bu kadar net görünen bir teşhis tamamen değişsin? Bu negatif tabloyu tersine çevirecek kadar güçlü sinyal ne olabilir? İşte bu sorunun cevabını düşünerek bugünü noktalayalım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.